Çıkardım işte bu kadar be. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geri döndüm. Artık her gün video atıyoruz. Yeniden her gün video atmaya başlıyorum. İnanılmaz videolar gelecek. Bugün dört hesapta birden inanılmaz cevherli paket açılımları yapacağız. Bakın bu hesapta sadece otuz yedi bin beş yüz cevher var. Ve yarın da müthiş bir video gelecek arkadaşlar. Böyle bir ürün aldığım video falan gelecek. Sonrasında da ne gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Sonrasında da uzatmalarlı böyle full dehşet bir paket açılımı gelecek. En son iki Ağustos'ta video atmışım abi. iki hafta olmuş <laughs> neredeyse video atmayalı. Gerçekten inanılmaz ve o video bin altı yüz beğeni almış. Arkadaşlar en az iki bin beğeni beklemeye başlıyoruz ama şu anda aktiflik ne durumda bilmiyorum. Bu video bin like bile almayabilir. Herkes gücünü göstersin. Her gün video isteyenler özellikle yorumlarda da belirtsin. Beni bir motive edin. Çok yoğun bir hayatım var. Yani arkadaşlar inanılmaz derecede çalışıyorum. Bir yerlere gitmem gerekiyor. Bir şeyler oluyor falan. Gerçekten böyle bir, bir boşluk yarattık YouTube'da. Ama şu anda devam ediyoruz kaldığımız yerden. otuz yedi bin beş yüz cevher gerçekten inanılmaz. dört hesapla birden her türlü bir yedişer bin cevherlik açacağız zaten de daha da fazlasını açacağız. Sonrasında arkadaşlar sıradaki paket açılımı videosunda da yirmişer bin cevher şey puanlık uzatmalar paket açılımı da yapacağız. Oğlum oyuna Torres, Zidane falan gelmiş. Bu kartlar ne? Kartlara bak, Leo'ya bak. Uy oy oy neler neler gelmiş. Hadi başlayalım hemen. Herkes like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın arkadaşlar. Herkes like atıyor mu? Herkes like atıyor mu? Ben döndüm artık. Ben döndüm artık. Mükemmel planlarım var. Fenerbahçe kadrosu yeni sezon, Galatasaray kadrosu, Beşiktaş kadrosu ayrı ayrı videolarda gelecek. Ve sonrasında da Süper Lig karma videosu yapmak istiyorum. Tabi ne kadar isterseniz. Uzun zaman sonra abi iki hafta sonra ilk defa paket açıyorum. Belçika sol orta saha Racing Club mu? Hocam ben bu takımı görmeyi sevmiyorum. Strasbourg mu, Racing Club mu neyse ben bu takımı görmek istemiyorum ya. Neyse bir dakika, otuz dört bin altı yüz cevher var. Yani abi yirmi bin cevher falan harcayabilirim ya, biliyorum. Gerçekten harcayabilirim. on beş artı yirmi iki bin beş yüz harcasak kötü olur mu? Abi on beş artı yedi bin beş yüz artı dört bin açsam mı? Bir tane dört bin açıyorum. Vallahi çok felaket harcama yapıyoruz şu anda. İnanılmaz harcamalar yapıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Ben ne yapıyorum? Ama arkadaşlar çok büyük paket açılımı gelmesi lazımdı. Ve çok büyük bir paket açılımı geliyor. Hocam bu ne yolu, gözünü seveyim. Nereye kadar gidebilir bu? yüz dokuz verebiliyor mu burada bilmiyorum ama satılabilir olduğu için bir heyecanlıyız. Juventus'un İtalyano kalecisi kim geliyor? yüz dört Perin. Arkadaşlar. Arkadaşlar like atarsanız şansımız yükseliyor. Abone olup bildirimleri açarsanız yine yükseliyor. O yüzden like atın, abone olun, bildirimleri açın. Abi yirmi iki bin beş yüz cevherlik daha paket açarsam bayağı bir sıkıntıya gireceğiz. Ama açsam mı ya? Açsam mı bilmiyorum ki arkadaşlar. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Şu anda ne yapsam acaba? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aşağıda paketler var galiba. Onlar ne? yüz beş yüz on bir paketi galiba yine. Yeni etkinlik geldi ama üç bin cevher açılıyor mu bu paket? Açılıyor. Vallahi açılıyor. Gel. Sen gel abi, sen gel. Seni açalım. Marcelo, Klose, Papin lan bu Marcelo nedir? O neymiş lan, bir dakika, orada felaket bir oyuncu gördüm. Hadi oğlum ver ya bize. Hadi abi bu etkin Marcelo var ya, Marcelo. Oğlum çok güzel görünüyor Marcelo. Hadi.
Nasıl açılıyor bunun paketi? Oy, ne oluyor lan öyle? Bir dakika. Fil dişi, Drogba mı? Ve o, o bu kim abi? Ipswich Town mu? Arkadaşlar biraz like atın, bu ne ya? yüz beşler yüz altılardan başka eleman çıkmıyor. Gerçekten çok sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı. yirmi yedi bin beş yüz cevher hala var abi. Böyle acele etmeyeceğim. Böyle çok büyük harcamalar yapmak istemiyorum. Bir sakin olmak istiyorum. Sıradaki paket açılımında da bomba bir paket açılımı olsun istiyorum. on beş bin cevher daha açarsam abi yedi bin beş yüz açıyorum kaçıyorum. yedi bin beş yüz cevher açıyorum kaçıyorum. yedi bin beş yüz cevher açtım, bu hesaptan kaçtım. yirmi bin bıraktım. yedi bin beş yüz açtım. Hadi oğlum benim. Bizi bir çıldırt, bizi bir coştur. Hadi oğlum benim. Yap bir güzellik bize ya. Hadi oğlum. Lütfen. Lütfen bizi bir çıldırt. Coins lazım Fransa. M O D. Sağ kanat mı? Kim lan bu? Nice mi? Nice'in Fransız sağ kanatı. Kim hocam bu? Abi çok kim ya. Çok kim Allah aşkına, çok kim. Neyse. Neyse abi kırk milyon diyor. İyi değer, değerli ama kırk milyon ne alaka? Şimdi abi başka bir yerde bir şey var mı diye bir bakacağım ben. Yani etkinliklerde falan inanılmaz geride kaldım. Manyak derecede etkinlik oynamam lazım. Birkaç gündür hiç etkinlik de oynamıyorum. Etkinlikleri her gün oynuyordum ama etkinlikleri de bıraktık. Aa, buradaki paketler de hazırmış. Buradaki paketimiz de hazırmış arkadaşlar. Paketler bitmiyor. Paket açılımı sınırsız. Herkes abone olup like atıp bildirimleri açsın. Ben etkinlikleri bir yerde bıraktım ama ondan önce de bayağı bir oynadığım için bayağı bir şey tamamlamış durumdayım. Lan etkinliğin de bitmesine yedi gün kalmış. Biz buradan nasıl oyuncu alacağız? Ah be, standart paketten hiçbir şey gelmedi. Neyse abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Standart paketten hiçbir şey gelmeyebilir. Onda bir problem yok. Hocam bir coins bir şeyler kasalım istiyoruz artık. Hadi ya, günlük teklif var bak burada. Günlük teklif var. Arkadaşlar bakın. Hala anlamıyorsunuz galiba. Şimdi herkes telefondan izleyenler çok basit. Telefondan izliyorsunuz böyle. Tablet, telefon fark etmez. Bu şekilde izliyorsunuz. Ekrana bir tane böyle bastığınızda video devam ederken basabiliyorsunuz. Altta işaretler çıkıyor. Telefonun şu kısmına basıyorsunuz. Sol alt kısmında like butonu var. Ona basın ya. Ya bir saniye sürmüyor. Bassana kanka ya. Televizyondan izleyen de çok kişi var. Biliyorum. Kumanda yan koltukta olabilir. Başka bir yerde olabilir. Bir masanın üstünde olabilir. Hemen yanı başında da olabilir abi. Oka basıyorsun. Yukarı kaldırıyorsun. Like'a basıyorsun. Ha, televizyondan hiç YouTube hesabına girmediysen o zaman bulamazsın ama YouTube hesabıyla girdiysen bulursun. Ne geliyor? Şampiyon şey Totti. Totti geliyor. Ne alaka hocam? Totti maksimum yüz yedi var galiba. O da yok abi. Bunu direkt geçtim. yüz K, yüz gen çıktı. Evet. Bu hesaptan çıkıyoruz artık. Bu hesaptan çıkıyoruz. Hemen diğer bir hesabımıza geçiyoruz. Sıfırdan F C hesabı. Hocam bu hesapta hesaptır mesela. Bu hesapta felaket bir hesaptır mesela. Bu hesaptan da bir çıldıralım, bir coşturalım. Önce bir üç bin cevherlik paketleri her türlü açıyorum. Bu hesapta aşağıdan başlayacağım. Aşağıdan başlamak istedim. üç bin cevherlik paket. Hadi oğlum benim ya. Bak Marcelo çok güzel görünüyor. Vallahi Marcelo var ya. Hani Marcelo özel güzel gözüküyor. İkon Marcelo. Abi şaka gibi bir şey ya. İkon Marcelo gerçekten dehşet iyi gözüküyor. gözüküyor. Felaket iyi gözüküyor. O yüzden istiyoruz hocam. İstiyorum ya. İkon görmek istiyorum bugün. Bir ikon görelim bugün. Hadi ya. Ne zamandır paket açmadık.
Brezilya. Ah be. Sırbistan. Kaleci. Dudek mi? Hayır, Al Ittihad dedi. Lan bir an Dudek sandım. Dudek, Dudek'in mevkisi şeyi ne? Dudek bu etkinlikte miydi? Aynen. Ama Polonyalıymış lan Dudek. Dudek Polonyalıymış. Maalesef Dudek değil. Maalesef değil arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle birlikte şöyle yukarı çıkacağım. Ve buradan da üç bin cevherlik paketimi açacağım. Artı dört bin artı yedi bin beş yüz belki açarım. Artı dört bin açarsam artı bir de yedi bin açarım ya, açarım. on bir bin beş yüz cevher daha açarım. Tamam, sıkıntı yok, açarım. Artı dört bin artı yedi bin beş yüz açacağım. Ama hocam bizi bir çıldırt artık. Hadi bak, sınırsız paket var. Daha ikinci hesaptayız. Gözünü seveyim, bizi bir çıldırtmadın hala. Daha yüz sekiz göremedik ya. Biz yüz on bir arıyoruz Hollanda. Sol kanat. P S V mi? Hocam ne yaşıyoruz ya? Van Bommel kim abi? Tipe bakar mısın ya? Abi bu ne? Bu ne? Arkadaşlar hala like gelmedi mi? Yorumlara bol şansları alalım. Güzel enerjiler gönderelim. O like'larla mı gönderiyorsunuz? Hissederek bak, like atmadan hissederek de gönderebilirsiniz. İnanarak da gönderebilirsiniz. Zlatan İbrahimovic var, yüz on bir gen. yüz on bir gen Zlatan İbrahimovic çıkarsa şu an neler yaşayacağımızdan haberiniz var mı? Yaşayalım şunu. Ama Tots geliyor abi. Tots yüz dokuza kadar çıkabiliyor max. Hadi çıksa da olur. yüz dokuz da olur da nasıl çıksın abi? Bu yüz dört falan da. yüz üç mü hatta? yüz beş mi? yüz üç mü? yüz dört. Wilmot. Maalesef abi. Niye değerleri bu kadar yükselmiş onu da çözemedim. yedi bin beş yüz cevherlikte bir paket geliyor şu anda. Hocam artık rica ediyorum be hocam. Hadi artık ya. Maicon, Torres falan, Zidane falan çok güzel görünüyor burada. Hadi artık ver birisini ya. Sonsuz paket abi. Bitmeyen bir paket açılımı bu artık. Hadi rica ediyorum artık. Allah! Hocam bu nedir ya? yüz üçgen adam çıktı abi. Şaka gibi bir şey. Oy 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 abi. Vallahi çok kötü bir paket açılımı oldu. Özellikle bu hesapta. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani güzel bir geri dönüş yaptık aslında. Bir dakika, burada burada daha beş tane ücretsiz paket. Burada eksikler var abi. Burada açamıyoruz bu paketi. Buradan bir çıkalım abi. Nereye girdik gözünü seveyim. Hemen diğer hesaba geldik. on dokuz bin cevher var burada. Ben burada abi on beş bin artı dört bin yapacağım. Vallahi öyle yapacağım ya. on beş bu hesaba coins kasıyorsak kasalım abi. on beş bin artı dört bin. Nerede dört bin cevherlik paket? Gel buraya. Bu hesap zaten oynamadığımız bir hesap. Coins kasarsak işimize yarar ama. Yani iki haftadır falan bu hesapta hiç paket açmadan sadece cevherleri topladım ve bıraktım arkadaşlar. Ve bu şekilde bir durumda bu hesap. Bakalım ne verecek. Bakalım ne verecek. dört bin cevherlik paket geliyor. Hocam çok ilginç bir yere gittik. Yani bu yolda maksimum yüz dokuz veriyor. Fas mı? Santrafor Nesyri mi geliyor? Değil. Rangers'ın abi yüz iki gram. Abi çıkmıyor bir şey. Gerçekten çıkmıyor. Bizi mutlu edemeyecek. Biz mutlu olmayacak mıyız hocam ya? Biz mutlu olamayacak mıyız arkadaş? Gerçekten ben anlamadım ya. Şuradan da bir on beş bin cevherlik paket geliyor. Hadi oğlum benim. Bu hesapla bir işimiz kalmaz zaten. Bu hesap çok önemli değil. Bu hesabı yüz on birlik bir adam çıkıp kar edersek falan o oyuncuyla kadro falan kurabiliriz. Bu hesabın kadrosu zaten kötü. Ama yüz on bir bir adam çıkarsa ondan kastığımız parayla güzel kadro kurarız yani. O yüzden bir deniyoruz şansımızı. Türk mü? Türkiye neresi lan? Türk kim var lan Türk? Frankfurt'ta Türk kim var lan? Ben niye bilmiyorum lan?
Ha, Can Uzun. Hocam yani on beş bin cevher veriyorum. Sen mi çıkıyorsun gerçekten ya? Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Arkadaşlar bu hesaptan direkt kaçıyorum hemen diğer hesabımıza. Burada da yirmi bin cevherimiz var. üç bin, dört bin, üç bin, on bin cevher zaten harcıyoruz. on bini de hesapta bırakırız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ve son üç paket. Gerçekten daha fazla paket açmayacağım. Son üç paket açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Bayağı bir düştüm. İnanılmaz derece düştüm modum arkadaşlar. Bayağı bir cevher, bayağı bir paket hazırlamıştık. Oyuna yeni etkinlik falan da gelmiş. Hala umudumuz yüksek. Hala bir şeyler çıkabilir. Ama arkadaşlar bir rica ediyorum sizden. Bakın artık şu videoya bir like atmayan varsa hala da yazıklar olsun ya. At artık ya. At artık, çıkartacağım onu ya. İnanılmaz, sınırsız, sonsuz, dehşet paketler bunlar. Hadi artık ver bize bir şey ya. Arjantin. M O O. Roma, Dybala. Kaçgen Dybala? Oy! <laughs> yüz dokuz Dybala. Oy oy oy, sonunda bir şey çıktı abi. Vallahi sonunda bir şey çıktı. Abi yüz on yüz on bir çok arıyoruz ama oğlum Hakan'ın da kartı fenaymış bu arada. Gerçekten güzel bir oyuncu çıktı sonunda. yüz dokuz çıkma şansı kaçmış bu paketten? yüzde üçmüş abi. Ulan yüzde üç şansı buluyoruz. yüzde bir şansı da bulalım ya. yüzde üçü buluyoruz ya. yüzde üç şansı bulduk. yüzde bir şansı nasıl bulamayız arkadaş? Gerçekten ben anlamıyorum arkadaşlar. dört bin cevher. Zlatan. Zlatan'ı alıp paramızı katalım. Bir para lazım abi. Hesaplara para lazım. Lütfen ya. Bir coins lazım biraz. Ne geliyor hocam? Ne geliyor? Piç bis mi? Hocam nedir piç bis? İspanyol. Sağ orta saha. Rayo Vallecano nedir abi ya? Rayo Vallecano nedir ya? Spalazon. Tamam, geçiyorum abi. Evet, videodaki son paket arkadaşlar. Geri dönüşümüzü yaptık. Geri dönüşümüzü yapmış durumdayken de bir paket daha açıyoruz. Gen yükseltmeleri falan nasıl yapacağız? Onlara da biz sizlerle beraber bakacağız ama benim de hesaplara biraz bakmam lazım. Hesaplar bayağı geride kaldı dediğim gibi. Günlük deste F açılıyor. Ve bakalım ne çıkacak hocam. Bakalım ne çıkacak. Geliyor. Bastım. Vallahi bastım hocam. Hadi artık. Hadi oğlum benim. Fransa. M O O. Manchester City. Şarki. Şarki yüz on çıktı. <laughs> Rayan Cherki. Manchester City'nin yeni transferi. Vurdum lan. Sonunda çıkardım, işte bu kadar be. Vallahi çıkardım ya. Yemin ediyorum hem de üç bin cevherden. yüzde biri neden bulamıyoruz? Ulan bu hesapta hem yüzde üçü bulduk hem yüzde biri üst üste. Nasıl şanslı bir hesap lan bu. Abi satılabilirden de bir şey çıksa felaket olurdu. Bir dakika, bu hesabın kadrosu nasıl şu an? yüz on her türlü girer kadroya. Abi yüz on kadroya girer de. Yani Pele ya da Gyökeres çıkıyor. yüz dokuz yerine yüz on. Hem çift santrafor hem M O O'lu bir diziliş yok mu ya? Hem de kanatlı. Abi yok galiba öyle bir diziliş ya. Var, dört üç bir iki var, onu oynarız da. Kanatlar da gitmemesi lazım. Kanatlar da gitmemesi lazım ya. Gerçekten çok işimize yarar bizim yüz onda. Mesela yüz on bir sol kanat olsa çok felaket coşardı takım.
Cherki'yi ben her türlü kullanacağım abi. Dört kanat olması lazım ama Antony de çöpe gitmemesi lazım. Hem Antony hem Pele hem Gyökeres çöpe gitmeden Cherki'yi kadroya koyabileceğim bir diziliş neden yok bu oyunda hocam ya? Gerçekten çok sinir bozucu bu diziliş işleri ya. Bu diziliş işleri bizi kanser ediyor hocam. Vallahi billahi ya. Gerçekten inanılmaz bir şey. Dur bakayım. Ee, Pele'yi falan koyabiliyor muyuz? Pele'nin sol kanatı falan var mı? Hiç yok. Gyökeres'in var mı? Gyökeres'in var. yüz on iki oynuyor Gyökeres'te. Neyse abi bakarız. Belki Rivaldo'yu atır. Rivaldo'nun da asıl hali yüksek ama. Yani Cherki gayet güzel geldi. İki tane muazzam M O O çıkardık. Bakalım bir şekilde Cherki'yi falan kullanabiliriz yani yükseltmede ama dediğim gibi yani yüz dokuzluk bir adamı da çöpe atmak hiç istemem. Ama yüz onluk adamı mı çöpe atacağız yani o zaman da? O da birazcık sıkıntı. Ne yapacağımıza bakacağız. Bu hesaba bayağı iyi oyuncular çıktı bu arada. Gerçekten bu hesap felaket şanslı bir hesap. Bak Giroud çıkmış, Pedro çıkmış, Cherki çıktı. Yani neler neler çıktı bu hesaba. Arkadaşlar gen yükseltme falan yapacağız. Hesaplar bu şekilde. Kadroları ben tek tek açayım, kullandığımız hesaplardaki kadroları sizlere. Bakalım neler varmış neler yokmuş. Like'larınız sayesinde çıktı bence. O son anda bir enerji birleşimiyle son hesapta artık çıkardık bir şeyler. Bu hesapta kadro bu şekilde. Çok geride kaldı. Puanlar falan biriktirememiş olabilirim. Puanlarla bir yüz on birlik oyuncu daha almaya çalışacağım hesaplara. Yani güzel puanlar var dediğim gibi ama daha yeterince de yok. Duruma göre de bakacağız arkadaşlar. Uzatmalar paket açılımı falan yaptığımız gün bakarız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel bir oyuncu çıkardık bence. Yani benim bugünden alacağım verimi aldım. Coins kasmak çok istiyorum ama coins de kasmak istiyorum. Coinsler az hesaplarda çünkü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.